2.1 kilometre sonra eğer o benzin istasyonu yoksa vay halimize. Şimdi dermiş ki benzin yok birader. Korktuğumuz başımıza geldi. İçeriye gittim, orada birilerini buldum. No no dedi. Aha da. Aha o da no dedi. Kolombiya'da Pasto'daki ikinci günümüz. Bugün yola çıkacağız. Harika bir şehirdi gerçekten. Dün epey dolaştım. Kahvaltı gayet iyi. Çift yumurta, şu ekmek harika. Şöyle bir mini kruvasan, meyve salatası, mango suyu ve kahvemiz. Daha ne olsun. Delikanlıyı da hazırladım. Aşağıda beni bekliyor. Biz de kahvaltımızı yapalım. Aşağıda buluşuruz. Gerçekten çok güzeldi burası. 10 üzerinden 9 veriyorum. Çünkü bulunduğu yer çok iyi ama hizmetleri inanılmaz güzeldi. Odaların temizliği, bisküvi, kraker, sürekli kahve ikramları falan. Arkadaşları tebrik ediyorum. Kolombiya'daki ilk konaklamamıza 9 puan verdik ve şimdi nereye? Popayán'a gidiyoruz. Popayán'dan önce gitmemiz gereken başka bir şey daha var. Bir benzin istasyonuna gitmemiz lazım. Şehirle ilgili vallahi sadece şu meydanda, alanda dolaşmam, oralar çok güzeldi gerçekten. Bir tarihi kilisenin olduğu bir bölgedeydim hatta. Allah, yağmur gelecek galiba ya. 400 metre sonra sağda bir tane var diyor. Dizel. Yok, dizel almak istemeyiz. Bu ne? Gaz. Oh. Oh, okay, I saw. Thank you. <laughs> Abi çocuk oraya gösteriyor. <laughs> Karşıda diyor. Eyvallah. <laughs> Ha, buraya gelecekmişiz. Dizel. Oğlum bu şu mu? Herhalde bu. Sağdaki dizel, kırmızı benzin. Oh, I see. <laughs> Hocam ama oraya ben o sırayı beklemem ya. Kuyruk var. Ya dışarıda vardır bir tane ya. Oho. Bakar mısınız kuyruğa? 27 kilometre sonra bir tane varmış. Tamam. Orada kuyruk yoktur. Evet, burası bir Kolombiya şehri. Güney Amerika'da genelde olduğu gibi şehrin merkez bölgelerinde böyle eski tarihi meydanlarıyla, binalarıyla gerçekten çok güzel oluyor ama onun dışında maalesef tıraş. Çok kötü. Bu nasıl dönüş? Haydi bakalım. Allah, yağmur atmaya başladı. Benzin istasyonuna kadar sabretse keşke de yağmurlukları giysem. Oo, bayağı büyükmüş bu şehir hakikaten be.
Baksana abu. Şimdi benzin istasyonu menzili 32 kilometreye çıktı. 60-54 kilometre. Yani hala yolda kalmaz gibiyim ama orada benzin yoksa var ya alim. <laughs> O manzaranın güzelliğine bak hakikaten. Şehir 2500 metrede Pasto. Ve yani bizim Erzurum gibi düşünebilirsiniz. Çok güzelmiş gerçekten. Hadi bakalım benzin istasyonuna yetişebilecek miyiz, yetişemeyecek miyiz? Bahisler açıldı. Vallahi çok güzel Kolombiya kasabalarının içerisinden aka aka gidiyorum. Biraz önce virajlar, dağlık yollar falan harikaydı. 2.1 kilometre sonra eğer o benzin istasyonu yoksa vay halimize. Yine 3000 metrelerdeyiz. La Gran Estancia. Evet, Primax. Vay be, iyi yetiştik vallahi. Güzel, hadi bakalım. Şimdi dermiş ki benzin yok birader. Ah. Gracias. Korktuğumuz başımıza geldi. İçeriye gittim. Orada birilerini buldum. No no dedi. <laughs> No gasolina dedi. Bir kilometre ileride dedi. Ya sabah orada kuyruk beklemeyeyim diye gene bak yol insanı öyle öğretiyor ki. Bekle lan ne olurdu ki? O beklemeyeyim dediğimden yaklaşık bir saat kaybettim. Bir de ters yola girdim. Orada benzin var umuduyla çünkü. Ya bir yıldır yollardayız ama hala öğreniyoruz. <laughs> Vallahi burada da kimse yok. Aha da. Aha o da no dedi. Dur. No gasolina? On site? Hadi bakalım. Eyvallah. Sağ ol. Gracias. Ama olmaz ki böyle ya. Eyvah. Benzin bulamıyoruz. Kardeşim bu kadar insan benzin nereden alıyor? Orada bir tane daha var. Allah orada olsun. Hadi. Bismillah. Aha kapalı. Vallahi kapalı. İleride bir tane daha var solda. Bunlar ne kontrol ediyor? Şunlara şey soracağım. Where can I find gasolina? There's a gasolina there, huh? Okay, gracias. Coming from Turkey. Türkiye. Yeah. Gracias. <laughs> İleride bulursun dediler de biraz da takıldı arkadaşlar. Hello. Ah, motosiklet özel yolumuz. Ah, çok güzel bir şey bu ya. Ha şurada var bir tane. Allah'ım orada olsun ne olur ya. Yani kuyruk olsun vallahi razıyım. Allah'ım kuyruk olsun ne olur. Kuyruk, Allah kuyruk da yok, benzin de yok.
Hello. Gasolina. Ha, the other. Oh. <laughs> Eyvallah. Hi. <laughs> Her yerde polis var burada. Bitiyordu, biter ayak bulduk. Allah'tan yanımda para var ya. Kredi kartı geçmez dese bile. Okay. You have credit card? Gracias. İyi, kredi kartı da varmış. 102 bin Kolombiya pesosu tutmuş. 7 galon. Yani yaklaşık 25 dolar eder. Şimdi 30 litreye yakın aldı. 25 dolar. 556 kilometre götürürüm seni birader. Ne? Aha. Pardon, özür dilerim. 744 kilometre. 744 kilometre gideriz diyor. Benzinimiz var. Burada benzin yok. Anam, bir daha asla. Şehir merkezine gittiğimde al benzini depoya koy. Bir daha böyle bir şey yaşama. 751 kilometre. Yani Bogota'ya kadar gideriz neredeyse ama Bogota'ya 3 günümüz var. Bugün Popayán, yarın Ibague, sonraki günde Bogota. Güney Amerika'daki son rotamız olacak. Can I go? Ay, heyelan düşmüş. Aa, işçiler temizliyor. Biraz önce taşla kapatmışlardı bir kamera. Hii, abo. Allah muhafaza gençler, ben hii. O yüzden mi Google bana sürekli arka yolu öneriyordu? Bura kapalı diye. Hocam buraya düştüyse ana. Bu yoldan gelmek iyi fikir mi acaba, geçmek? Anam, anam, anam. Abi. Hiçbir şansın yok ya. Abi manzaraya bak. Şuna bak. İşte Kolombiya'dayız. İnanılmaz güzel. Kartala bak. <laughs> Kartal mı? Gel. Gel birader, gel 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 gel. Şşt. Gel, Beşiktaşlıyız. Sorun yok yani. Pençe bizde de var. <laughs> Yaklaşık 15 dakikadır bir bölgede bekliyoruz. Kamyonlar orada yol olduğu gibi kapatmış heyelandan. O yüzden herkes burada. Ben de bekliyorum. Bakalım ne kadar daha bekleyeceğiz ama herhalde biraz uzun sürecek gibi. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ah. Everybody see himself?
Amigo en turco, amigo en turco.
Amigo in Turco. Amigo friend. Amigo is friend. Okay, okay. <laughs> Nice to meet you, James. Thank you. Bye bye. <laughs> Bye. Ya <laughs> ne kadar güzel gençler var ya, hepsi çok ilgililerdi. Onlar da geziyorlarmış kendi aralarında. Pasto Popayan arasında, tam benim rotada. Çok güzel sohbet ettik. James az çok İngilizce biliyor. Diğerlerine çevirdi. Onlar sordu, ben cevapladım. Haydi bakalım. Yolumuz açıldı.
Bye bye. Evet gençlerle de vedalaştık. Hocam açıldı demiş. Abi nasıl inmiş aşağıya bakar mısın? Gerçekten heyelan ciddi sıkıntı bu bölgede. Popayán'a çok az kaldı. Ama ben o kadar fazla motosiklet var ki uzak doğuda falan olur ya. Kolombiya'da öyle galiba. Ben hiçbir Latin Amerika ülkelerinden hiçbirinde bu kadar motosiklet görmedim. Her yerdeler. 11 dakikamız kaldı. Anam sağdan soldan önden arkadan her yerden motor çıkıyor ya. Evet. Popayán'a ve konaklayacağımız yere geldi Allah'ım. Her yerden her an her an her yerden vallahi motosiklet çıkıyor. Yine muhteşem bir yeri bulmuşumdur diye tahmin ediyorum ama bakalım. Evet, kalacağımız yere de geldik. Buranın girişi. Hotel Don Monasterio. Güzel değil mi? Evet, kalacağımız yer güzel. Bir gün kalacağız ya. Yarın sabah da vallahi restoranı varsa dışarı bile çıkmam da. Nasıl ama bugünkü konaklayacağımız yer gerçekten çok güzel. Oda kahvaltı sadece 35 dolar. Pasto'dan Popayán'a 6 saatte geldik. Yağmur yoktu. Yollar muhteşemdi. Virajlar, filteke dönüşler, dağlar, ormanlar. Ama bazı bölgelerde heyelan vardı. Devasa kayalar düşmüş ve yolları açıyorlardı. Yolda birçok Kolombiyalı lokal motosikletçilerle tanıştım. Çok güzel sohbet ettik arkadaşlarla. Şimdi burada sadece bir gün kalacağız. Yarın sabah da kalkıp kahvaltı yapıp Ibague'ye doğru devam edeceğiz. Popayán'da güne güneşli bir havayla ve kuş sesleriyle uyandık. Harikulade bir yerde kalıyoruz. Birazdan Ibague'ye doğru yola çıkacağız. Kahvaltımız mükemmel gerçekten. Harika bir omlet, mango suyu, şöyle bir meyve salatası, işte peynir ve güzel bir kahve. Enerjimizi alalım ve delikanlıyı alıp yola çıkalım. Evet, yola çıkmaya hazırız. Popayán'dan Ibague'ye gideceğiz ama burası gerçekten güzel bir yerdi ya. Yani kahvaltı falan 10 numaraydı. Her şey, fiyat falan da çok iyi. 35 dolar sadece. 10 vermemek için zor tutuyorum kendimi. Hizmet kalitesi, ilgi, alaka, her şey güzel. <clears throat> Daha önce 10'luk yerlerde gördüğüm için diyorum ki 9. Güzel, harika. 380 kilometre 7 saat 15 dakika diyor ama o 9-10 saate doğru gidebiliriz. Bilmiyorum. Yolda göreceğiz. Evet delikanlı. Gracias my friend. Thank you. Bakın bakın karşı. Allah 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 Allah. <laughs> Oğlum bu ne lan? Hakikaten Vietnam gibi değil mi?
<laughs> Evet, artık Güney Amerika defterini kapatmaya doğru gidiyoruz. Çünkü nihai hedefimiz Bogota. Bogota'dan sonra motosiklet teslim edeceğiz biz ama biz kuzey noktamıza gideceğiz. Punta Gallinas'a, çünkü oraya araçla geçiş yok. Orada bir 4 çeker mi kiralarız, bir tura mı katılırız bilmiyorum. Ama Bogota'da motosikleti <clears throat> nereye teslim edeceğiz? BMW'ye. Servis zamanı geldi. Yani buranın güvenliğiyle ilgili bir sıkıntı. Popayán'a iyi demişti mesela şey. O gümrükteki Kolombiyalı motosikletçiler. Pasto, Popayan, Cali, hatta Cali'ye bile iyi dediler. Cali o meşhur hani uyuşturucu baronlarının olduğu bölgelerden bir tanesi. Bilmiyorum hala öyle mi? Ama diğer doğudan gitmeyin demişlerdi mesela. Daha batıyı tercih edin demişlerdi. O yüzden ben de burayı tercih ettim. Şimdi Cali'ye doğru geliyoruz. Geldik hatta. Cali'deyiz. Ama biz Cali'nin sağından Ibague'ye doğru devam edeceğiz. Yani Cali şehir merkezine girmeyeceğiz. Bu ülkede hakikaten bayağı polis var. Ve asker. Gördüğünüz gibi motosiklet için özel yolumuz var. Valla bakın 100 kilometre yol almışım çıktığımdan bu yana. 1 saat 47 dakika sürmüş. Hiç durmadım. Birazdan ileride duracağım. Ortalama sürat 56 kilometre. Yani bu yol yeni başladı. Hep böyle acayip trafik, yol çalışmaları, felaket. Şimdi lastik basıncında sorun var. 42, hatta 44'ü görmüştü bir ara. Normalde 42 basıyorum soğukken. Isındığında 43-44'e geliyor ama biraz önce 37'ye kadar indi. İndim baktım tek tek şimdi. Vallahi hiçbir şey yok. Lastik basacağım. Şimdi hava basacağım birazdan. İlginç yani ne biliyor musunuz? Benzin istasyonundaki yegane gölge yer burası. Geldiğim yerde. Bir tanesi geldi dedi ki burası privat privat buraya koyma dedi. Ondan sonra dinlemedim. Yine geldi söyledi. <laughs> Gene dinlemedim. Dedim bak benim problem var dedim falan dedim. Böyle sinirlenip gitti. Sonra benzin istasyonundaki başka bir kızcağız geldi bu sefer. İşte kadınlarla erkeklerin farkı. Dedi ki kafe getireyim mi sana bir şey dedi. Dedim al dedim. Önce su getirdi, su içtim. Sonra kahve getirdi. Yani ikram etti. Ya aynı yerde iki ayrı karakter. Bakın görüyor musunuz? Hava 37 gösteriyor arkası. Yani lastiği iki tur çevirdim. Baktım hiçbir şey yok. Biraz önce bana privat privat diyen hıyar nereye privat diyor biliyor musunuz? Bakın buraya. Yani herhangi bir şey bloke etmiyorum. Hava basmamız lazım. Nasıl basacağız havayı?
Arada bir kullanıyorum bunu ama yoldayken, gerçi Avustralya'da da kullanmıştım bir iki defa ya. Yok yok. Orada da bir hava sinmişti aşağıya da. Bu bizim çakmağın enerji gözü. Nereye takacağız? Buraya. Burası çakmak yeri. Sibabı çıkartalım. Buradan basıyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi 42.6. Ben yine de biraz daha basacağım, sonra kapatacağım. Neyse, patlak yok en azından. İyi olanı. Ya 42'nin düşmemesi lazım. Düşüyorsa hava kaçırıyor demektir. Aha düşüyor, vallahi düşüyor. Vallahi düşüyor. 41.7. Arkadaş ya, yarın Bogota'da olacağız. Yarın servise gireceksin delikanlı ya. Bir gün sabret ya. Ha tekrar 42 oldu. Ay güzel. Bir şey dikkatimi çekti. O yüzden durdum. Bakın burası Endülüsya. Endülüs girişi. İspanya'daki Endülüs'le bir alakası var mı acaba? Bir de Armenya. <laughs> Ermenistan girişi. Allah Allah. Endülüsya, Ermenya. Medellin 317, Bogota 364. Evet. Resmi olarak delikanlının Bogota'daki son 364-400 kilometresi var. Benim hala var. Ben devam edeceğim. Kuzeye gideceğim çünkü oraya motorla gitmemiz mümkün değil. Bir de delikanlıyı teslim edeceğiz. 86 kilometre 2 saat 15 dakika. Bu da demektir ki iki şey demek olabilir. Bir, yol virajlı çok güzel. İki, yol çok kötü. <laughs> Göreceğiz. Yolun güzelliği çok iyi yalnız. Palmiyeler falan çok güzel hakikaten ya burada. Hocam sanki bir yağmura doğru da gidiyor olabilir miyiz acaba? Bilemiyorum. Ben bu bölgede genelde şeyi hiç görmedim. Trafik polisi. Ya bunlardan çok görüyorum. Bizim Yunus gibi iki kişi kullanıyorlar. Sadece trafikle ilgilenen birini görmedim. Şimdi de bayağı bir yükselmeye başladık. 1800 metreye geldik. 1900. Oo aşağıya bak. Ibagué demek ki bayağı yukarıda. Şu virajlara bakar mısınız? Ohoho, müthiş. Ama iyi tarafı şu, gidiş geliş ayrı. Yani o konuda güzel yapmışlar ama yağmur yağabilir. O yüzden yağmurluklarımı da giydim. Ne olur ne olmaz. Burada durup da yağmurluk giymenin bir alemi yok. Hocam vallahi yollar baya baya. O ineklerimiz de var.
Güney Amerika seyahatim, maceram, her ne derseniz. Yani virajlar açısından yani gerçekten yeter artık falan dedirtti. Peru'da bile çöl yani önemli bir kısmı. Orada bile ne kadar güzeldi. Yaklaşık neredeyse 5 kilometredir böyle geliyorum tünelde. Abi yani bu tünel olmasaymış var ya, aha sonuna geldik nihayet. Ya şu ana kadar gittim en yüksek kilometre olabilir bir tünelde. Yani bu tünel olmasaydı muhtemelen yol epey bir süre. Aha bir tünel daha. Aha bir tünel daha. Baksana burada da her yerde tünel var. Aa hakikaten. Tünel Los Tucanes. Her birine de bir isim vermişler. Şu galiba yaban hayatla ilgili mi bu isimler acaba? Kuşlarla ilgili bir şey mi acaba? Los Trogones. Bu da bu kuş. <laughs> Sallıyorum ama muhtemelen doğru sallıyorum. Bu da Los Perezosos. Vay, burada şey mi? Şempanze türü bir şey mi bu? Arkadaşlar artık bu sahnelerden sadece o girişleri alıp alıp bir edit yaparsınız diye düşünüyorum. Karşımızdaki de Tünel Leon de Montana. Ne güzel. Tünellere böyle isim vermek. Bu ne? Tünel Los Azulejos. Bu da bir kuş türü. Bu da Tünel Carpintero Real. Hindi benzeri bir şey ama. Oo, çağ ötesinden gibi adeta. Tünel Las Tangaras. Las Tangaras yine bir kuş türü. Birkaç hani bir familya. Tünel Los Venados. Bu da neye benziyor? Tilki desem değil. Bilemedim. Adamlar bütün doğanın içinden geçmişler resmen ya. Tünel Los Armadillos. Armadillo'yu biliyoruz. Resmi var mı orada? Ha, var. Sıradaki tünelimiz Tünel Las Guaguas. Böyle sincap tarzı bir sevimli yaratık. Ha, güzel günler sona erdi arkadaşlar. Artık bundan sonrası karşılıklı trafik herhalde. Ibague'ye geldik. <laughs> Ibague her neyse. Vallahi çok kaotik etraf ya. Felaket ya. Allah'ım yarım saattir trafikteyim. Yani en fazla yarım saat 40 dakika oldu olmadı bilmiyorum. Şehre girdiğimden bu yana. Of. <laughs> Neyse şikayet etmeyelim, geldik. 3 dakikamız kalmış. 600 metre sonra kalacağımız yere geleceğiz. Böylece artık hedefe doğru kilitlenirken bakın hava kaça inmiş? 39.7'ye inmiş. İki defa hava bastım ve her seferinde arka lastiğin havası iniyor. Her tarafına baktım, bir şey göremedim. Böyle çivi mivi yok. Yani yarın da zaten servise girecek. 10.000 bakıma girecek ama neyse sabah bir daha bakarım. Şimdi park edince de bakarız. Terledim ya. Yani yağmurlukları tamamen boşuna giymişim abi. <laughs> Az. Giymeyip de yağmur yemektense giyip yağmur yememek daha iyidir. Değil mi? Ha, şu dev bina bizim kalacağımız yer. Tamam, şimdi hatırladım. İyi, kalacağımız yer düzgün bir şeye benziyor. Zaten dışarı çıkacak halim yok. Neyine çıkacağım abi buraya dışarıya? Burada dışarıya niye çıkılır ki? Yani dışarıdan gelen biri için. Bogota'ya 180 kilometre falan galiba. Benzin aldım ve daha fazla almam, artık almamam lazım. Niye? Çünkü uçağa bineceğiz. Ha, motosikletler buradan girsin diyor. FR Otel'e. Ibague'de konaklayacağımız yere geldik. Burası bir otel. Gayet güzel. Hatta şöyle mutfak teçhizatı falan da var. Aileler falan da geliyor demek ki buraya. Popayán'dan buraya gelmek tam 8 saat sürdü. Ama yol muhteşemdi. Yani paslar, dağ geçişleri, virajlar, filteke dönüşler, tüneller bile ayrı bir keyifliydi. Ama finale doğru epey bir terledik açıkçası. Bir de yağmur yağacak diye yağmurlukları giydim. Hiç yağmur yağmadı. Bir sorunumuz da ne oldu? Arka lastik hava kaçırıyor. Birkaç defa hava basmama rağmen hala kaçırıyor. Kritik değerlere gelmiyor gerçi. Neyse, yarın zaten Bogota'ya gittiğimizde direkt BMW edeceğiz. 10.000 bakımı yaptıracağız. Kaldığımız yer gerçekten güzel. O da kahvaltı fiyatı da 39 dolarmış. Videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın Bogota'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.